Merhabalar, bugün sizlere Sunpos bilgisayarlarımızı tanıtmak istiyoruz. Bunların ve çift olmak üzere 6 farklı modeli bulunmakta. Şu an 3 ayrı modelini burada görmekteyiz. Giriş seviyesi dediğimiz cihazımız Sunpos'un 15.6 ve çift ekranlı, tek ekranlı olabilecek şekilde iki ayrı modeli var. Bu cihazımız 6. nesil, 256 diske sahip, 8 GB RAM'i var ve cihazlarımızın 3 modelinin de ortak özelliği 6 USB, bir HDMI. Bunun dışında elektrik çıkışı, girişin dışında elektrik çıkışı, yani yanına başka bir cihaz takıp direkt şarjını buradan alabilirsiniz. Adaptörsüz çalıştırabilirsiniz. Her yöne çalışabiliyor. Ekranı istediğiniz gibi yukarı veya aşağı kaldırabilirsiniz. Cihazlarımızın portlarına baktığımızda hepsinde standart olarak iki seri port var, iki COM port var. Bunun dışında Ethernet ve hoparlör çıkışı da mevcut. Cihazlar çok kullanışlı, son derece kaliteli cihazlar. Gösterdiğimiz modelimiz 15.6'nın giriş seviyesi olan 6. nesil olan cihazımız. Hemen ikinci cihazımıza geçmek istiyoruz. İkinci cihazımız 15.6, fark olarak 7. nesil olması ve aynı zamanda da çekmece portunun üzerinde olması. Cihazımızın üstünde direkt çekmece portu hazır bulunmakta. Bir diğer cihazımız da 8.5, yine arka ekran 11.6. Cihazımızda yine standart olarak 6 USB var. 8 GB RAM var, 256 disk var. Cihazımızda yine elektrik var. Girişin dışında ayrıca çıkış var. Bu cihazlarla ilgili detaylı bilgiyi barkomatik.com'dan veya sunpos.tr'den alabilirsiniz. Diğer detaylarla ilgili bizimle iletişime geçebilirsiniz.